Şimdi sizler için nar ağacına yarma kalem aşısı göstereceğim. Aynen böyle yapabilirsiniz. Kalemler bunlar arkadaşlar. Bak görüyorlar değil mi? Kalemler bunlar. En doğrusunu ağaçtan bunu bulabildik. Ağacımızı kestik. Bıçak koyduk, yardık. Ağaç bu. Bakın. Şimdi buna bu şekilde yarma yapacağız. Aynen bu şekil. Şöyle. Tam bu şekil. Bak görüyorsunuz değil mi? Odunsu tabaka ile kabuk arasına şöyle yerleştirdik. Tornavidayı çıkarınca temelli şey olacak o. Sıkışacak. Kalemler bunlar. Diğer kalem. Aynı bununla göstereyim. Şöyle. Şunu biraz uzun oldu keseyim ucunu. Bakın. Tornavidayı şimdi yavaşça çıkaracağız. Böyle yapayım biraz. Çok dışına kaydı. Bu şekilde yapıyoruz böyle. Ara yerine hiçbir şey koymuyoruz.
Hiç hava almaması lazım. Bunu aynen böyle de bırakabiliriz. Çamur da koyabiliriz. Çamur da koyayım. Onu da görün. Havadan etkilenmesin diye. Aynen böyle. Üzerine de eski bir poşetle geçirebilirsiniz. Bakın. İlla ki streç film bulamazsanız böyle her evde bulunan malzemelerden yapmaya çalışıyor. Aynen şu şekil. Herkes yapabilir. Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkürler.